Arkadaşlar herkese selamlar, hepiniz hoş geldiniz. Bu maç elimizde irithel var. Yine meta dışı kahramanlardan devam ediyoruz. Kendisi nişancı koridorunda pek oynanmıyor. Yani birkaç tane kahraman etrafında dönüyor oyun. Kalırsa One One, Kimi, kalmazsa Clint tercih edenler oluyor. Granger, Melissa. Bu 4-5 tane kahramanın etrafında dönüyor şu anda oyun devamlı. Herhangi bir şekilde farklı bir şeyler oynayanlar göremiyoruz. Ama oyunumuzda birçok nişancı var. Güçlü hepsi. Sadece kıymetleri bilinmiyor diyelim. Hepsinin günü geldiğinde videosunu çekeceğiz. Bugün şanslı kahramanımız irithel. Fırlayla oynamanızı tavsiye ediyorum. Rakip takımda böyle tek atıcı güçler varsa bariyer de alabilirsiniz ama fırla yani %90 maça gidiyor. Fırla bastıktan sonra seri seri vuruşlar yapabiliyorsunuz. Etrafta gezinebiliyorsunuz. Zaten bir dakika şuna bir vurayım şöyle. Heh. Kritik vurduğunuz için fırtına falan da kasıyorsunuz bu sebeple. Yüce Ejder mızrağı falan da aldığınızda hero bayağı mekanikleşiyor. Yani bunda böyle ilhammış, fiskiymiş o tarz şeylere çok gerek yok. Olabildiğince hareket halinde oynamalısınız. Çünkü koşarken vuruyor biliyorsunuz. Yani ne yapacaksınız? Fırlayla rakibin etrafında çember çizerek oynayacaksınız. Arkalara doğru oynayacaksınız. Böylelikle Irithel'in hakkını verebilirsiniz. Biliyorum. Muhtemelen buraya geliyorlar. Aynen öyle. İyi oynadık ama ve lakin sırayla tankladılar kuleyi. O yüzden ekstra bir kill alamadık.
Full repair complete.
Ya güzel yakaladılar onu. Çok iyi. Fiske gereksizdi ya. Biri fiske attı orada. Atmadı mı? Atmamış. Attı gibi geldi.
See you have Leo. Leo have friends.
Şimdi biz fırtına alalım. Ben fırtınayla başlıyorum arkadaşlar. En sevdiğim eşya biliyorsunuz. Hem mekaniklik atıyor.
I once met a hitchhiker.
Hem bir sekme hasarı falan bırakıyor rakibe. Hoşuma gidiyor yani.
From space, I can see.
Şimdi buradaki hamlemiz onun attığı bebeği yememek olacak. Eğer yemezsek Tam bu saatten sonra dönüp de vuramaz. Çok sağlam hasar çıkardım ona.
Clear the decks.
Vay tırtıllara bak sen ya. Alırlar bence oraya ya. Hadi. Tamam düştü. Hadi o da ölsün. Güzel.
Time to make a comeback.
Fiske ulti attı büyük ihtimalle üstüme. O şekilde anca yakalardı çünkü. Şimdi fırtına buranın gold'u ile bitecek. Sonrasında bir armor bot alalım çünkü bunlar benim yakamı bırakmayacak gibi. Devamlı buraya gank yiyeceğiz yani, bu yapacak bir şey yok. ADC oynuyorsak her daim gank altındayız. Ölme lan. Kanka sal. Sal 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 sal. Badang da geldi bak buraya. Oğlum bunun ne işi var la burada? Lan siz var ya siz. Tam çakallara. Hadi. Çok güzel. Hiçbir yerden ekmek yiyemedim. Paso asist.
Let's give the terrestrials a hand.
Yapacak bir şey yok. Base'imizi çakacağız. Farmımız gayet iyi. Olabildiğince bütün fight'lara katıldık. Sadece kill kalmıyor.
See the map, Leo? We'll have.
Oğlum Badank gene gelmiş bu. Badank XP'li değil mi la bu? İlginç. Aya şu an geliyor buraya doğru. Gemlemeye çalışıyoruz ama bizimkiler kesti önünü. Hadi o zaman mid'e oynayalım.
Out of the galaxy, I once met a hitchhiker.
Gelmiyor. Çok iyi.
From space, I could see this beautiful land.
5400 farmımız var. Her şey harika şu anda.
Don't you ask for trouble.
Ulti atmadı, biliyorum bunu. Kaja'yı normal kesti çünkü haritayı takip ettim. O yüzden ulti mesafesine girmeden uzaktan uzaktan haşladım onu. Azıcık bir yakınına girseydim ulti atacaktı. Hatta belki de beni bile kesebilirdi yani. Minyonsuz alanda çok güçlü çünkü.
This planet feels homey.
Aslında gank yemeyi seviyorum lane'ime. Niye biliyor musunuz? Yani ben Yüce Mystic'te oynuyorum. Ve hani çoğu insan oyunu biliyor, tamam mı? İstesem gidip Efsane Ligi'nde veya düşük liglerde, bana göre normal Mistik Ligi de düşük. Oralarda bir video çekebilirim size. 30 killi, 25 killi. Bunu çok rahat yaparım yani. Videoya da yazarım 25 kill irithel. Kim benim ne ligde oynadığımı göremez. Keserim o kısmı. Ki yapan var. Böyle de olabilir ama biz ne yapıyoruz şimdi? Hani sizin de yaşadığınız şeyleri yaşatmaya çalışıyoruz. Yine siz de lane'de gank yiyorsunuz. Ben de lane'imde gank yiyorum ve ganklerden sonra nasıl oyuna toparlanıyorum? Bunu da görmüş oluyorsunuz. O yüzden videolarda gank yemek, fokus altında olmak birazcık hoşuma gidiyor diyebilirim.
Yani çünkü bu oyunda her zaman 10-15 kill alamazsınız hiçbir maçta. Çoğu zaman gank yersiniz, fokus yersiniz. Önemli olan nasıl farm atabileceğinizi bilmek, geriden toparlayabilmek. Bu gibi şeylere önem vermeyi seviyorum ben. Yani maçlarda bu şekilde kazanılıyor yani.
Let's give the terrestrials a hand. From space, I
Buralarda Hayabusa var mıdır ya? Şöyle şurayı itti o çocuk ama. Hani ittikten sonra bir pusu atmış olabilir yani. Niye olmasın? Ya Badang biraz moral bozuyor ya. Çok önde oynuyor. Giremiyorum içeri onun yüzünden. Çok iyi be. Gölgesi var galiba içimde.
Clear the deck. Objective complete.
Bence gidelim Lord alalım. Gelecek buralara bir yere. Nereye gitti o çocuk? Büyük ihtimalle son gölgesi base'in içinde kaldı. Aynen öyle olmuş.
Supplies received.
Şimdi Yüce Ejder mızrağı mı alsak? Şunu alalım ya.
The eye of the tiger makes the wolf Sorry, sweet one. Clean shot.
Oğlum ne vurdum lan adama? Osmanlı tokadı gibi döndüm bir koydum. Pekmezi aktı adamın. <laughs> Bayılıyorum bu tek atan hasarlara ya. Gel buraya gel.
Az bir yaklaşsalar da onları da kesecektim de gelmediler. Gördüğünüz gibi arkadaşlar oyun başı 0-2 başladık. Lane'e fokus yedik, gank yedik, dörtlü beşli geldiler. Aynı sizin normal sıralı maçlarda yaşadığınız şeyleri yaşadım. Yorumlarda devamlı yakınanlar oluyor böyle lane'e gank geliyor, ne yapacağız falan diye. Sabırlı oynayacaksınız. Aynen bu şekilde oyun uzamasını bekleyeceksiniz. Olabildiğince kendinizi koruyacaksınız, pozisyon alacaksınız. Ve ana kural takımın her zaman sizi desteklemeyeceğini düşüneceksiniz. Çünkü takımdan destek beklediğiniz an gelmediğinde sinirlenirsiniz. Psikolojik olarak ya benim takımım ne bok yiyor diye sövmeye başlarsınız. Bunu yapmayın. Her zaman solo kafasına düşünün. Ben tekim, takım bana destek gelmeyecek, kendi başımın çaresine bakmalıyım diye düşünerek oynarsanız bu şekilde hem sabırlı, daha istikrarlı bir maç çıkarırsınız ve %60-70 ihtimalle kazanırsınız. Buna bir maç daha ekleyeyim. Bir sonraki maçta görüşürüz. Arkadaşlar ikinci maçtan tekrardan selamlar. Yuzong oynuyorum. XP bana kaldı. Ben de ağır bir savaşçı alayım dedim. Rakibe gidebileceğini düşündüğüm için. Karşımızda Leomord var değil mi? Evet, Leomord var. O yüzden ikinci skill açtım. Büyük ihtimalle o da birinci skill açacak. Başka bir şey açma şansı yok yani. Birinci skill ile minyon oynamaya çalışacak. O ara ikinci skill ile birlikte bangır bangır üstüne gidebiliriz diye düşünüyorum. Bu kadar yardım kafi. Misile mi almış? Bakalım ne girmiş. Savaşçı amblem bir çıtır böyle tanki olacak. Ama sıkıntı yok. Ya moruk. Neyse sıkıntı yok. Kendi kendimi kestim ya. Şaşkınım o yüzden. Bildiğin kendi kendimi kestim yani misillemeyle. Şunu bir açalım. Şuradan şunu bir şey edelim. İkinci skill üstümüze gelip birinci skill vuracak. Hasar bırakmak için. Tamam güzel. Şimdi üstüne gidebilirim. Okey. Şimdi canımız azaldığında kritik vurduğu için gereksiz yere üstüne gitmenin hiçbir mantığı yok kardeşler. Geri çıkıyorum ve ölüyor. Çok güzel. Şimdi vurmaya devam etseydim kritik vuracağı için beni kesme şansı çok yüksekti. Ne olurdu? Ben de onu kesmiş olurdum. O da beni kesmiş olurdu. Birebir ayrılırdık ama ben kaçtım. Çünkü pasife öleceğini biliyordum. Daha temiz oldu.
Bir tur daha şunun kafasına binelim bakalım. Vallahi çok temiz hasar çıkardım ha. Lane'i biraz donduracağım, bu tarafta kalsın. Sokmamaya çalışacağım onu buraya. Olabildiğince kaçırsın ya. Birdir, ikidir. Ne kadar kaçırırsa o kadar iyi. Şu an oraya geçtiğini gördüm mü? Selena falan mı geldi acaba? Yo. Bay bay. Şeyi de almışım ha. Yengeci de aldım arada.
Killing spree. Double kill. An enemy has been slain. Your team destroyed a turret.
10 numara bir hasar daha çaktım ona. Geldiği gibi yarı canı gitti. Şımarmasam olmaz arkadaşlar. Yani ben mutlaka şımarıyorum. Böyle pis bir huyum var. Maalesef. <laughs> Yani tertemiz oyun çıkarıyorum ediyorum falan ama böyle fazla öne geçince illa şımarasım geliyor ya. Bu bok yiyenin kulesinin altına mutlaka girilecek yani, anladın mı? Boş hareket. Şu an yaptığım tamamen boş yani. Siz yapmayın böyle şeyler. Ver bakalım bir avcı da.
An ally has slain the turtle. Ally has been unstoppable.
Tamam güzel. Şuna da oyun yapabiliriz. Ama kaçar o büyük ihtimalle ya.
Ult is not ready. Ult is not ready.
Var mı gelen? Şöyle şuralara yakın oynayalım.
Killing spree!
Çok güzel.
Killing spree!
Buradan geçmiyormuş lan oraya.
Your team destroyed a turret.
Oğlum kaçırdı lan kızı. Güzel. Son eşya aslında bir Athena alınabilir. 3 tane AP'leri var. Ani hasar vuruyor Selena. Alalım değil mi? Bir tane çakalım şundan. Son eşya olur gibime geliyor. Buradan sonra kazanabiliriz aslında ama. Belli de olmaz ya. Merhabalar, ben geldim.
Mega kill! Your team destroyed a turret.
Ne yapacağız? Saldıracağız mı buraya ya? Çok güzel. Gelin bakalım, şöyle toplu bir can çalacağız. Buraları ne var ne yok çalalım. Red'i de alabilir miyim acaba? Ya bak ya kardeşim, bu hataları niye yapıyorsun ya? Niye niye? Onda da pasif çalıştı. Çok güzel. Yani Lord'un olduğu lane'de bu kadar önde oynamak biraz saçmalık bence.
Our turret has been destroyed.
Tamam, mid'i açacağız. Yapacak bir şey yok. Vur bitsin kanka. Güzel, tertemiz maç.
Victory!
Valla bugünkü attığım maçlar hep tertemiz geçiyor ya. Hayret ediyorum yani. Güzel, herkesin eline koluna sağlık. İyi maçlar arkadaşlar. Umarım zevk almışsınızdır. Bugünlük bu kadar olsun. Bir sonraki videolarda görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın.